Merhaba arkadaşlar, ben Naci Yasar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, sizlere e, birkaç düşüncemi anlatmak istedim. Kara dizisiyle ilgili biliyorsunuz final yaptı. Film çok güzel, e, dizi çok güzeldi. Diziyi bu kadar erken final yapması gayet normal buldum. Çünkü ben ilk bölümüne baktığımda yarım saat sonra dedim ki yanımdaki insana, bak dedim, dizinin durumu bu, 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 bu. Böyle, böyle, böyle olacak. Ve birinci bölümün sonuna geldiğinde e, haklı olduğumu anlamıştım. Çünkü dizide bazı şeyleri tahmin etmek zor değildi. E, dizinin adı ilk önce Arak oldu. Ee, aslında neden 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 sonra neden Kara'ya döndü deyince aslında fazla bir şey e, değişmedi. Yani nasıl yani dizinin adı değişti derseniz, Kara'ya arkadan okuduğunuz zaman Arak çıkıyor. Arak'ı arkadan okuduğunuz zaman Kara çıkıyor. Dizi şöyle bir türde diziydi. Bir intikam dizisi, bir oyun içinde intikam dizisiydi. Ee, dizi Türkiye, daha çok İstanbul diye düşünüyorum geçiriyordu. Ee, diziye fazla hani şeyler almadım, e, bilgiler almadım. Sadece gördüklerimden, yani bir vatandaşın oturup sadece bakmasından yola çıkıyorum. Ana karakterler çok iyiydi. Bence ana karakterler bir tane değildi. Birçok ana karakter vardı. Oyunculara baktığınız zaman zaten e, bu da mı vardı, o da mı vardı, şu da mı vardı diye e, çok güzel şeyler düşünebiliyorsunuz. Ama maalesef maalesef e, bu dizide beş bölüm sürdü. Keşke daha iyi olsaydı. Dizinin çok iyi bir konusu vardı aslında ama biraz daha farklı e, Uzatabilirlerdi. Yani aynı intikam yönünden şöyle intikama baktığımız zaman aklımıza aslında dizi olarak Ezel gelir. Ezel'in dizisi birçok sezon sürdü. Çünkü anlatımı farklıydı. Ee, dizi ikide bir eskiye ve yeniye geliyordu. Yani birçok bin dokuz yüz seksen, e, bin dokuz yüz doksan dokuzlara, bin dokuz yüz seksen sekizlere gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyordu. Yani Kara'nın küçük olduğu döneme gidiyordu ve geliyordu. Ee, sonradan ablası ne oldu, kardeşi ne oldu, yanındakiler kimdi bunu söylüyordu. Dizi zaten beş bölüm sürdü ve bir sezon yönünde gitti. Yönetmen görüntüleri, resimleri, e, şu an gördüğünüz resimleri çok güzel e, vermiş ekrana. Çok güzel anlatmış. Hani duyguyu çok güzel verdi. E, dizi Show T V'de yayınlanması aslında çok iyiydi. Çünkü Show T V herkesin artık bildiği bir kanaldı. Belki platformda olsaydı, e, çünkü artık diziler biliyorsunuz platformda daha çok e, yer kapsayabiliyor. Aslında ben daha çok platformlara bakıyorum. Çünkü platformlarda baktığımız zaman bir bölüm e, ben daha çok platformlara bakıyorum ve platformlarda baktığınız zaman bir bölüm kırk beş dakika bir saat sürüyor. Ve düşünseniz ya bu bölümü on bölüm yapacaklardı ve belki devam edecekti. Onun için bölümü aslında platformda yayınlasalardı belki de e, şimdi hala bakıyor olacaktık ve ikinci sezonunu e, bilecektik, bulacaktık. Dizinin sizi özelliği ilgisini çektiğini düşünüyorum. Çünkü benim e, ilgimi çeken durum şuydu.
E, sonluydu aslında final. E, siz olsanız o finali yapar mıydınız? Siz olsaydınız finali farklı olur muydu? Veya baş karakterden bayan oyuncu gibi davranıydı, davranır mıydınız? Aslında kendinizi baş karakterin önüne değil de e, bir kardeşinin, bir babanın, bir oğlun, bir kardeşin yerine de koyup da düşünebiliyorsunuz. Ben buralara not aldım arkadaşlar. Onlara cevap vermeye çalışıyorum ve onları okumaya çalışıyorum. Ee, ana karakterin hedefi aslında intikam. Bunu söylemiştik. Oyun içinde bir intikam. Hani gidip de kişiyi vurmak istemiyordu. Ya da bir kişiyi e, cezalandırmak istemiyordu. Onu oyun içinde ceza yapmak istiyordu ve bunu çok iyi planlamıştı. Evet, bazen hatalar oluyordu, yanlış düşünmeler oluyordu ama ona da yeni bir plan uygulanıyordu. Dizinin en çok tema eklenme bölümü bence aslında her şey çok çabuk gelişti. Yani bir bölümde baktığınız zaman çok iyi, çok iyi gidebiliyordu. Bir bölüme baktığınız zaman e, hedefi bir tane değildi. Evet, bir oyun içinde hedef vardı. E, ama teması da oyun üzerine kurulu bir intikam diyebiliriz. Benim için aslında en iyi oyuncu şu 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 diye bir şey yoktu. Hepsi kendi yönünde daha çok iyi oyuncuydu ama baş karakter, erkek baş karakter beni daha çok e, ilgimi çekti diyebilirim. Dizilerin müziklerini çok iyi buldum. Yerinde buldum. E, o anda o ne gerekiyorsa onu çok iyi yapmışlardı. Bazı yerlerde farklı bir müzik koyabilirlerdi. Evet, bir başka bölüm ismi verip de şunun gibi olabilirdi demek istemiyorum. Ama daha iyi bazı yerlerde olabilirdi.
Dizide en çok kullanılan mekanlardan birisi sanırım eski ev, başrol karakterinin evi, başroldeki karakterinin kız kardeşinin evi. Yani şöyle düşünsenize, başroldeki karakterin, kadın karakterinin beş bölüm boyunca belki yirmi kere evini görmüşüzdür. Ama burada amca da önemli. Amcamın evini sadece iki kere, üç kere, dört kere görmüşümdür. Dizinin bana göre en heyecanlı yeri şey yeri olabilir. Hani trafikte durdurdular ve sarhoş sandılar ya. O da çok iyiydi. Ve bir tane daha vardı. Kamyonu işte e, şurada diye dediler. Oraya gittiler. Başka bir manzarayla karşılaştırdılar. O da çok etkileyici bir sahneydi. Dizinin bizlere yaşattığı duygu aslında hüzün vardı çok. Düşünce vardı. Çok düşün, düşündüm ben yani. Bu durumda ben olsam ne yapardım? Bu durumda bu olsa ne olurdu? Bir yönden dizide en çok sevdiğim yanı iki kişinin birleşimi oldu. Öbür taraftan da dedim ki, öbür taraftan da dedim, öbür, öbür taraftan da dedim ki acaba e, yayınlanacak mı? Hani hmm, beraber oluşları veya birbirlerini çok sevmesi e, olacak mı? Siz olsaydınız ne yapardınız? E, ne oldu? Ne olacak? Böyle bir durum aklımda hep vardı. İşte başrol oyuncu e, öğrendiğinde ne olacak diye.
Dizinin hakkında tahminlerim, e, umutlarım vardı. Ama ilk bölümde e, ilk bölümde dedim ki acaba olur mu? Çünkü kadroya baktığımda İlker Kaleli, Öykü Karayel, e, Benu Yıl, Yıldırım, Yıldırımlar, Mehmet Özgür, e, Tülin Özen, Yıldıray Şahinler, Furkan Kalabalık, Demircan Kaçel, Cem Zeynel Kılınç, Ekrem Aslanoğlu, Ilgaz Kaya, Beril Kolcu, Görkem Kasal. Bunlar oynadığı için dedim ki acaba e, bu kadro çok şey verecek. E, yönetmen de Ender Mıhlar görünce dedim ki bize çok hani bir şeyler olacak. E, senaristler e, Ayberk Çınar, Murat Can Oğuz, Aslı Gönülay. E, ya şöyle düşünüyorum ben. Senaristler tabii ki çok iyi. Yönetmen tabii ki çok iyi. Ama biraz da oyuncu size o duyguyu vermesi lazım. İlker Kaleli, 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 e, yani Kara Talan'a oynayan kişi. Bu olduğunda bence bizlere çok iyi duyguyu verdi. Verdiğinde de dedim ki o oyuncuları görünce bu dedim bayağı sezon gider. Çünkü düşünseniz ya bir, bir İlker Kale, Kaleli var. Öykü Karayel var. Mehmet Özgür var. Yıl, Yıldıray Şahinler var. Yani bunları gördüğümde ben dedim ki neden olmasın? Ama maalesef beşinci bölümde bitti. Çok güzel olacağını düşündüm. Ama böyle dizilerin bence platformda olup da devam etmesi daha iyiydi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki Videoyu beğenmeyi unutmayın.